Parlak quiz 1. Çete sor abi. Sorayım kardeşim benim. Kemalcan abinin yaşı kaçtır? 31, 25, 26, Ahlan 27. C. Niye C. <laughs> Hangisi? C. Ah, çünkü. C. <laughs> Emin misiniz? Evet, evet. C. Oğlum ben 26 değilim ki. Hadi 26 yaşındasın. Aa 26'yım ben. Niye siz 27 <laughs> diyorsunuz bana? Sen bunun niye yeni farkına vardın? Ben Mayıs'ta 27 <laughs> olacağım oğlum. Evet. Ah Oğlum daha gencim lan baya. <laughs> gensin, gençsin. Manyak mısınız oğlum? daha ben. 30 değilim amına koyayım. Öyle düşün. Ben de öyle sanıyordum Kemal kendimi. <laughs> 26'ladım da daha. Bildiğin var ya. Lan zaten ben ne zaman bilinçlendim? Geçen yıl. <laughs> ben 25 yaşında bilincim yerine geldi benim. Devam. Hala gelmedi Kemal Parlak okulda kaç gün dağımsızlık yapmıştır? 86, <laughs> 56, 56, 56, 86, 16. 56. 86 değil miydi? 86 diye hatırlıyorum. Doğru. Bak chatte chatte en çok yazılanlar mesela amına koyayım. Evet sen niye bilgiyi biliyorsun bilmiyorum. Bir yılda zaten kaç gün okul var ki ben bir yılda 86 yapabilmişim <laughs> ya. 150 gün mü bu var? Arada? <laughs> 150 gün falan var herhalde. Kemalcan abinin en sevdiği Kemalcan abinin ama en sevdiği etkinlik. <laughs> Müzik ile ilgilenmek, meze, klaba gitmek, kitap okumak. Meze ile klaba, gitmek, klaba gitmek kapışır klaba hocam. Klaba gitmek, klaba Ki, gitmek. Kitap Mezeyle okumak. Meze ile kapışır kitap. o işte. Meze diyor chat. Kemalcan Parlak resmi olarak nerelidir? Adıyaman, Trabzon, Mersin, Sivas. Mersin. Bunu bilir ya, Mersin. bunu herkes bilir ya. Resmi olarak oğlum baba tarafı Mersin değil mi? Küçük, küçük Adıyaman. Yanlış Aa! bak Mersin hayır. Mersin olarak... Mersin oğlum. Mersin oğlum. Kendi de bilmiyor ki yanlış yaptı amına. Ben nereliyim oğlum? Ben Mersin'liyim <laughs> lan. Nasıl yanlış yaptın? Senin ismin ki Tüka Adıyaman, Bala Tarafı ben... Adıyamanlı. Öyle sayılıyor. Resmi... Ya baba tarafı Mersinli değil mi? Hayır baba kütük tarafım Mersinli. Adıyamanlı, anne tarafım Mersinli ama ha, ben Mersin'de doğdum. O Adıyamanlısın oğlum mal. Ben Mersin'de doğdum oğlum. Baban nereliyse sen de oralısın. Evet. Evet. kütük. Oğlum ben Mersin'den doğdum Mersin'de. Sen Mersin... resmi olarak Adıyamanlısın Kemal. Oğlum e sen benim... Mersin misin? Çocuğum da mı o zaman Adıyamanlı olacak? <laughs> Hayır çocuğun Mersinli Yok, olacak. Yok çocuğun Mersinli olacak. Bu nasıl bir kafa yapısı? Nasıl ya? Oğlum <laughs> Öyle babam... Mi? Ben çünkü Mersinliyim diye babası olduğum için Mersinli mi olacak çocuk? Sen bali mi çekiyorsun? Oğlum bir şey Devam diyeceğim. Ettim. Çocuk şimdi atıyorum ya. Çocuk nerede doğmuş olsun? Çocuk Ebo nerede oturuyordu? Susurluk. Susurlukta doğmuş çocuk. Tamam balık geçsin çocuk. Çocuk ne? Ben Mersinliyim mi diyecek? Hadi lan oradan evet. derim. Lan yok. Evet. Sonra babamlar buraya Mersin Baba Mersinliyim diyecekse Mersin'de doğacak. Onu ben karışmam. Mersinliyim diyebilecek hem. kaliteye sahip. O zaman Mersin'de doğacak acı. Benim anlamadım Ebony'e doğru. Adıyaman diyor gidecek evet. Adıyaman'da doğacak o zaman. <laughs> senin çocuğunu Ebony'e doğurdu birader. Benim çocuğum Ebony'e doğurmadı ya. Bir yer aklıma gelmedi anladın mı? Yer söyledim. Patron yani. üfledin mi amına? Patron. La babam Almanya'da doğdu. Alman mıyım o zaman? Bak Homix evet. öyle diyor. Var mı Teknik senin? Olarak, Çifte evet. vatandaşın var mı? Homix bir der yer. Varsa bize de Almazsın bir tane. ya lan. belli. Bu nickten belli yani senin yabancı olduğun. Baksana İsmail Akday var mesela chatte. Onun belli kassam onu. Ya senin ama o Almanca bir şeyler yazmışsın sen. Allah Allah bu değişik bir olay ha. Bunun hesabı kitabı biraz enteresan yani. Tamam. <laughs> Soju niye meze ettin diye. <laughs> kurulu, kurulu düzenin varsa bak bir şey demeyeceğiz. Kuruluysa düzen bir şey demeyeceğiz yani. Kaysilent ben nereliyim canım? Sen Malatyalısın ya Kaysilent yazdığına göre. Malatya baba. Nick'ten anlıyorum bak. Tak tak. Saçlarını geri atar mısın abi? Eda bu nasıl bir istek ya? Böyle dursun işte. Hiç oynamayalım. Kemal'in en sevdiği arkadaşı kimdir? Çok kritik. Jrox, Alico, Cyber Eray. Ben oğlum. Haydi bakalım chat ne diyecek? Çok kritik. Cyber'la Jurox vs evet. şu an. Cyber'la Jurox vs atıyor şu an. Jurox. Jurox ile Cyber arasında büyük bir vs var. Jurox daha fazla yazıldı gibi. Jurox'a tıklıyorum. Tıkladım. Tıkla. Cyber'lar gelmeye devam ediyor. Jurox'a tıkladım. Süre bitti. Bak. Lan Süreli. Süreliymiş öğrenemeyeceğiz. Asla öğrenemeyeceksin Cyber süre bitti. Kemalcan abi çekilişi ne zaman yapacak? Hiçbir zaman elbet bir gün. <laughs> Arkadaşlar bunun cevabı belli. Beni sakın üzmeyin. Elbet bir gün. Beni sakın üzmeyin. Bak. Al. Neymiş? Yanlış kaldınız işte. Kaldınız işte bak. Doğru cevapların baş harfi büyük mü? Sen niye yalan söylüyorsun oğlum? <laughs> Sen niye yalan söylüyorsun oğlum? Niye bize yanlış yaptırdın şimdi? Zaten bu da yanlış yapmış <laughs> ki. Şıkın doğrusu C. Kemal abinin en sevdiği yayıncı kimdir? Bones Aures. Severim, Doğru severim. Gel son zamanların en çok gerçekten beğenerek izlediğim Eray. Severim, severim, severim. C. Severim, severim. Niye sevmeyeyim yani? <laughs> sevmemek için neden bir <laughs> sebep mi söyleyeyim, ne söyleyeyim yani şimdi? Ebonivion severim. Ebonivion. Ama <laughs> ve lakin, en sevdiği yayıncı kimdir? Bu aralar Bone ile Bu Bo ne ya Ebonimion. bu ara bone. E Ebo da şirası çok şirası. iyi ama bu ara şirası bu haftanın şirası. yıldızı. O bir hafta değişebilir. Of. Öbür hafta, oh. öbür hafta <gülüyor> değişir. <gülüyor> o şeydi Nimpia hani çekiyor da sohbet ediyor ya. Baran bilir. Sen <laughs> anlatıyorsun Baran bilir diyen amına. <laughs> Aramızda Şş. Devam <laughs> Devam et <etmiş. gülüyor> Baran hakimdir <laughs> Devam Güzel valla süper olmuş ya Neos güzel bir içerik kattın yayınımıza <laughs>